Birlikte ve burada görevliyor. Olarak görev yapıyorlar. Dikkat çektiğimiz gibi şu anda da helikopter aracılığıyla Ankara'ya nakledilecek.
Çok geçmiş olsun. Evet, bugün Sağlık Bakanlığı'nın helikopteri bugün Arya Aydemir için havalandı. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle devletimizden Allah razı olsun. Böyle zor günlerimizde bizi yalnız bırakmadılar.
Evet.
Kendilerinden sağ olsunlar, var olsunlar.
Arya 5 günlükmüş henüz.
Evet, 6 günlük.
6 günlük.
Nefes darlığı var, beyin oksijen gitmiyor. Ondan dolayı Söke Devlet Hastanesi'nden Ankara'ya sevk ettiler.
Umut yolculuğu başladı. Müjdeli haber bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun.
Teşekkür.